Hulusi, Fatma, çocuklar. Yağmur yağıyor.
He.
Evet arkadaşlar, köyümüzde yağmur başladı.
Baba, anne, ıslandı.
Evet, çok kötü rüzgar var. Yağmur atıştırıyor. Korktun mu Hulusi? Evet, Ahmet ne yapıyor? Ahmet ne yapıyorsun orada? Bakalım Ahmet ne yapıyor? Yağmur yağıyor ama gelsene.
Daha güzel. Bu misket elma. Bundan başka büyümez. Eşki.
Evet. Küçük küçük elmalar topluyor.
Bundan başka büyümez.
Dökülmüş yerlere.
Bunları ben kuşlu tavuklarıma doğrayıp onlara yedireceğim.
Çok güzel yağıyor. Değil mi Hulusi? Ahmet nerede ama ya? Baba nasıl görünmüyor?
Evet.
Allah Allah, nereye gitti acaba? Sesleri duyuyor musunuz çocuklar?
Evet. Evet.
Gel gel, gitme gel. Hulusi nereye gidiyorsun anneciğim?
Aa, anne çok kötü ağrıyor. Benim tarafım çok kötü ağrıyor.
Yağmur yağıyor anneciğim, nereye gidiyorsun? Burada ne var böyle?
Zombi.
İnanmıyorum, zombi var. Ağaçların altında tam. Ahmet nerede peki? Babanızı çağırın hemen. Yoksa zombi ona zarar verebilir. Çağır hadi Hulusi.
Baba! Zombi! Baba zombi var.
Geliyor, size doğru geliyor.
Nerede?
Baba!
Size doğru geliyor. Fatma sen gitme bari.
Burada bak.
Hani?
Burada.
Hulusi anneciğim çabuk buradan çıkalım.
Geliyor.
Bahçede çıkalım hadi anneciğim, aç kapıyı.
Babam orada.
Baban orada kaldı değil mi?
Evet babam çağırıp geliyor.
Gel gel en iyisi gel. Hulusi. Ay Hulusi gitti. Fatma, Fatma.
Anne çocuk burada kaldı.
Fatma anneciğim, zombi. Zombi babanı tutsak etti ki galiba.
Anne bak tavuklar burada kaldı ya, yağmurdan üşürler.
Anneciğim ama baban orada zarar verebilir. Hadi gel.
Tavuklar şu tavadaki benim.
Ya ne oldu acaba Ahmet'e? Hemen git bakmam lazım. Koşun koşun, zombi sizin peşinizde.
Baba anne. Zombi var.
Oh.
Bize doğru geliyor.
O nereden çıktı ya?
Bak orada, bak bak ağaçların altında.
Aa, tam ben de orada salatalık topluyorum. Ağaca mı çıkıyor?
Ağaca çıkmaya çalışıyor evet. Ahmet yanımıza geldi.
Aa.
Ay ne yapıyor, bizi tutmaya çalışıyor.
Kaçalım. Kaçalım hadi, kaç kaç.
Ay Hulusi, Hulusi koş Hulusi, bizi tutmaya çalışıyor.
Fatma kaç, zombi var. Zombi var kaç.
Biliyorum biliyorum üstüm başım ıslandı.
Kaç kaç kaç.
Ya geliyor geliyor, kaçın hadi.
Gel yukarı gel yukarı.
Yanlışlıkla ıslak yere oturdum şuraya.
Hadi hadi koş koş.
Gel. Gel çık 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 çık.
Bakalım geliyor mu? Ha, çıkmış geliyor evet. Ay bak bak bak. Ya biri tutmaya çalışıyor.
Kaç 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 kaç. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Bak orada bizi bekliyor ya.
Gel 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 gel.
Geliyor geliyor.
Baba.
Hadi kapıyı örtelim hemen.
Hadi girecek.
Örttük. Bakalım bizi bekliyor mu aşağıda?
Buradan bak gel. Buradan bak gel buradan.
Burada orada.
Burada da var bir tane.
Bizi bekliyor orada.
Baba.
Bak çıkmaya çalışıyor merdiven. Ay merdivende.
Biz bir şeyler tavuklar ne?
Merdivende tam. Ay ne yapacağız ya, kapıyı kilitleseydik. Hulusi koş kapıyı kilitle. Ahmet zombi gitti mi acaba?
Anne bir bakak geliyorum.
Bilmiyorum ki. Bakma oğlum gel gel.
Hulusi gitmediyse anneciğim sana zarar verir.
Baba. Baba örümcek. Ya bir şey olmaz, ben onu döverim.
Anneciğim gitme. Bakayım dur camdan gitmiş mi bakayım dur.
Bir şey olmaz. Gitmiş.
En son şuradaydı.
Gitmiş.
Merdivendeydi en son. Görünmüyor ama Hulusi gitme bence.
Ben gideyim ya. Sen merak etme.
Hulusi gidiyor musun? Bak bakayım var mı oralarda zombi? Yağmur da çok güzel yağıyor.
Ne
Islanma anneciğim. Var mı? Görünürde var mı oralarda?
Yok.
Gel gel gitme.
Aa!
Hulusi ne oldu?
Aa! Ya anne!
Anneciğim ne oldu? Geliyorum dur bekle. Ahmet Ahmet.
Ne oldu?
Ya Hulusi'nin sesleri geliyor. Galiba zombi onu tuttu.
Koş Fatma.
Hayır.
Fatma koş.
Hadi gidin de bakalım. Zombi Hulusi'yi yakaladı. Koşun hadi kurtaralım.
Hulusi. Aa, gel buraya gel. Aa, sana ne oldu böyle? Ha, buna ne olmuş böyle?
Hulusi ne oldu? <laughs> Aha Hulusi şu haline bak.
Hı?
Ne oldu sana, ıslanmışsın anneciğim ya. Zombiyi gördün mü?
Üstümü de gördüm.
Ahmet gördün mü? Orada bak suyun altında. Aa bu ne yapıyor ya? Yıkanıyor mu?
Git buradan.
Ne yapıyor? Banyo yapıyor. Ha, vur vur vur. Heh. Ay.
Gitmiyor mu daha?
Yok gitmiyor.
Dur şu arkadan dolanıyor. Şimdi.
Vur vur. Gidecek gidecek. Evet gidiyor gidiyor. Gitti.